Merhaba arkadaşlar. Bir de tüm şehirlerimizde ortak olan bir sıkıntıdan bahsedeceğim. Şimdi görüyorsunuz, şu kafede canlı müzik var. Burada da bir dondurmacı var. Ya ben mesela bu sesi duymak zorunda değilim. Sen bir mekanda bir şey yapıyorsan bu senin sadece o mekanda yapabileceğin ve o mekanı ilgilendirir. O mekanın sınırlarında kalması gereken bir şey. Yani birçok yerde böyle müzik var ve hepsi şey yapıyor, birbirini bastırmaya çalışıyor. Mesela İstanbul'da da bu vardı. Ya Emaar AVM Allah aşkına, hani canlı müzik olmazdı, normal müzik olurdu. İki dükkan biri birinin müziğini bastırmaya çalışırdı. Bu tüm Türkiye'nin ortak problemi. Ya senin sesin kendi sınırların içerisinde kalmalı. Ben senin bu aptalca müziğini duymak zorunda değilim. Müziğin ne olduğunun bir önemi yok bu arada. Hani burada müzikle alakalı bir ırkçılık yapmıyorum. Ne olduğundan bağımsız, ister klasik müzik olsun ister başka bir şey, sınırların içerisinde kalmak durumunda. Yani mesela Tiflis'te beni çok şaşırtan bir şey vardı. Bir mekan diyelim ki piyano çaldırıyor. Diğer mekanlar hiçbir müzik çalmıyorlardı ve sokaktaki masalarında sadece o mekanın müzikleri dinleniyordu. Şeylerin içerisinde, kendi restoranların içerisinde farklı hafif kısık müzikler vardı. Onun dışında şeydi. Bu tüm Türkiye'de ortak bir problem ve iğrenç, nefret ettiğim bir şey.